Günaydın arkadaşlar. Bugün hepinize muhteşem bir yerden günaydın diyorum. Neredeyim? Norak'tayım. Norak buranın tatil beldesi gibi bir yer. Bugün benim doğum günüm. Doğum günümü kutlamak için bana böyle bir sürpriz yapmışlar. Burası kişiye özel villa. Yani dehşet harika bir yer. Gerçekten çok güzel bir yer. Şahsa özel. Burası villanın alt kısmı. Görüyorsunuz 3 tane yemek yeme alanı var. Mutfağı var. Yukarıda ekstra mutfağı var. Yani şöyle göl manzarasını görüyorsunuz. Direkt hem gölün yanında. Gerçekten büyülendim ya. Çok güzel. Başlasın o zaman benim doğum günü partisi. Bugün yani nasıl söyleyeyim ya? Farklı duygular içinde. Güzel bir gün olacak. Güzel geçecek. Mümkün oldukça size paylaşacağım. Yani aileyle geldiğimiz için böyle her anı paylaşamayabilirim ama mümkün oldukça kareler almaya çalışacağım sizin için. Bakın. Şu şekil perdeler de var. Böyle oturma köşeleri. Bu ufak bir mangal. Yukarıda büyük barbekü alanı var. Bunlar yemek kazanları arkadaşlar. Şu şekil alttan ateşle yemeğinizi yapıyorsunuz. İçi bildiğiniz tencere. Burada mangal alanı. Şöyle. Burası araç girişi. Burası duşlar.
Şimdi evin içini gezelim arkadaşlar. Burada iki kişilik böyle bir oda var. Arkadaşlar, of, gerçekten harika bir ortam. Dışarısı 40 derece, su buz gibi. Doğayı, çevreyi anlatamam. Çok güzel. Burası Tajikistan Norok diye geçiyor. Özel villalar var burada, tatil bölgesi. Hani bizim Antalya, Marmaris gibi. Ama villalar gerçekten çok lüks. Çok güzel dizayn edilmiş. Gölün kenarında. Hani videoda da gösterdim. Yani şu an çok güzel geçiyor. Şimdi görüşürüz sonra.
Arkadaşlar, bir gece önceden kayınpederin güzelce marine ettiği etler böyle şişe dizildi. Burada da aynen bir gece önceden marine edilmiş tavuk etleri. Ateşi burada yakmayı tercih ettik. İnanılmaz bir doğa harikası. Ne söyleyeyim bilemiyorum. <laughs> Oh, mis gerçekten anlatamam ben. Manzaraya bakın ya. Burada ateşimiz yanıyor. Etler marine edilmiş. Keyfimiz on numara. Hava 40-45 derece arası ama hiç rahatsız etmiyor. Yani Türkiye'deki gibi nem yok. Ondan derece yani böyle keyif alacağınız bir hava var. Gerçekten huzur ya. Baksanıza. Yani size tahsis edilmiş bir alan. Sizden başka kimse yok. Karşınızda, yani sağınızdaki solunuzdaki evler de 2-3 metre sizden uzakta. Yani kimseyle temasınız yok. Yani bu alt kısmın olması çok hoş. Yani burası evden ayrı teras gibi. Şuradan çıkıyorsunuz, havuz kısmı, ev kısmı. Yani gerçekten tam böyle keyif almak için planlanmış, yapılmış bir alan. Çok hoş ya. Çok güzel geçiyor. Ateş daha harlanıyor. Yanıyor. Kayınpeder maşallah bu işlerde on numara. Yani eti marine ediş şekli, doğrayışı. Adam keyif için gelmiş bu dünyaya. Zaten emekli albay. Hayat hep böyle keyifle geçmiş. Adam tat almayı biliyor.
Bu havuzun suyu devamlı boşalıyor arkadaşlar. Altta hortumu var. Devamlı atılıyor. İki tane böyle hortum var. İki hortumla da devamlı doluyor. Dağ suyu. Yani buz gibi. Havuzun içi buz. Yeni gelen su zaten yani böyle karpuzu koy altına çatlasın. O şekil. Norak. Burası Duşanbe'ye hemen hemen bir saat, 1,5 saat civarında. Etler bitti. Şimdi tavuk etlerini atıyoruz.
Arkadaşlar, mangal keyfi bitti. Acayip derecede şiştik. Çok güzeldi. Tarif edemem. Benim kayınpeder bu şaşlık işinden, yani kebap işinden çok iyi anlıyor. Adam keyif adamı. Dün geceden aldık. Marinesini yaptı. Değişik bir şekilde yaptı. Çok güzel yaptı. Yani tam anlamıyla hakkını verdi. Bize güzel bir et yedirdi. Şimdi bu etin üzerine biz yüzmeye geçeceğiz. Yani buraya doyum olmuyor. Çok yaşayalım. Buraya doyum olmuyor. Bakalım. Tavsiye ediyorum. Tacikistan'a gelirseniz mutlaka Narok'a gelin. Çok güzel bir yer. Doğa harikası. Arkadaşlar ya, doğa harikasını görüyorsunuz değil mi? İnanılmaz. <coughs> Arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Çok güzel bir gün geçirdik. Umarım bunu size yansıtabilmişimdir. Elimden geldiğince video yapmaya çalışıyorum. Ama amatör olduğum için o kadar profesyonel değil. Doğal ve orijinal videolar olmasına özen gösteriyorum. Fazla çekim yapamadım bugün çünkü dolu dolu bir gün geçirdik. Bugün benim doğum günümdü. Ondan ötürü ekstralarla dolu, sürprizlerle dolu güzel bir gün geçirdim. Yani gittiğimiz yerde Duşanbe merkeze 2 saat uzaklıkta. 2 saat git, 2 saat gel, 4 saat bir yol çektik. Aslında biz gecede kalabilirdik de. Yani çünkü bir günlük tutuldu ev. Ama gece kalmayı tercih etmedik. Gece sonuna kadar eğlendik. Gece orada yatıp sabah gelmektense geceye gelip kendi evimizde yatıp sabah burada da işte biliyorsunuz bahçedir, ortamdır. Burada takılmayı tercih ettik. <coughs> Norak, Tacikistan'ın tatil merkezlerinden biri. Çok güzel ultra lüks villalar var. Göl aktiviteleri var. İşte jet skisinden tutun bir sürü eğlencesine. Oteller var. Yani turizm olarak sadece Avrupa'dır bilmem nedir. Yani standart yerleri belirlemiş insanlar ama Asya'da da çok güzel tatil geçirebilirsiniz ve bence Asya'ya tatile gelin. Yani kendi kültürünüz, nasıl diyeyim? Yani bir Avrupa'da keyif almak mı, bura mı bilmiyorum. Bence bura benim için daha iyi. Yani insanları, adetleri, kültürleri bize çok benziyor. Çok sıcakkanlılar, çok iyiler. Yani herkes yardımcı olmaya çalışıyor. Herkes elinden geleni yapmaya çalışıyor. Yani bilmiyorum. Ben mutluyum, huzurluyum. Çok güzel. Yani bir aya yakındır buradayım. Çok güzel geçiyor. Yani her kitleye hitap eder bence. Yani gelip ultra lüks restoranlara gitmek isteyenlere de hitap edecek restoranlar var. Kültürel, Nasıl diyeyim, yerel mekanlar da var. Siz nasıl bir tatil geçirmek istiyorsanız her türlü imkan var. Bence Tajikistan'a gelin. Burada bir tatil geçirin. Kış tatili de yapabilirsiniz. Yaz tatili de yapabilirsiniz. Ama bence Asya'yı görmenizi öneririm. Sözlerimi bitirmeden önce yine beğenip abone olup yorum yapmanızı istiyorum. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.